Ben çok dakiyimdir Agah babacığım. Tam 24 saat oldu. Teklifinizi kabul ediyorum. Rakam gözünüzü korkutmasın. Sizinle çok karlı bir alışveriş yapacağız.
Senden kurtulmaktan daha karlı bir alışveriş olamaz. Parayı yarın alacaksın.
Ben parayı aldığımda gerçek alışverişi göreceksiniz.
Ne demek şimdi bu?
Ben parayı aldığım zaman benden kurtulacaksınız. Ve bu köşkün tüm gerçeklerine kavuşacaksınız. Ben size gerçek sandığınız yalanların doğrusunu söyleyeceğim.